Radyo ve Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği 12. Olağan Genel Kurulu İstanbul'da yapıldı. Genel kurulda gerçekleştirilen seçimlerde RATEM'in yeni başkanı Vedat Gündoğan oldu. Genel kurulda toplam 478 oy kullanıldı. Zarflardan ikisi boş, biri ise geçersiz sayıldı. Yapılan sayım sonucunda Vedat Gündoğan 261 oy alırken Mehmet Aydın Şerbetçioğlu 216 oyda kaldı.
RATEM'in geleceğini
Seçim sonuçları Genel Kurul Divanı tarafından hazırlanan ve imzalanan tutanaklarla kesinlik kazandı. Bu sonuçlarla birlikte RATEM'de yeni yönetim dönemi resmen başlamış oldu.
yıllardır biz bugün bu salonda yeni dönemin
Seçimin ardından açıklamalarda bulunan RATEM Başkanı Vedat Gündoğan, sürecin yoğun ve duygusal geçtiğini belirtti.
Biz bugün bu salonda yeni dönemin başlangıcını yapamazdık. O yüzden güne vefamızı asla unutmayacağız. Nasıl ki Anadolu'nun dört bir tarafından yayıncı meslektaşlarımız akın akın uzun süredir yaşamadıkları, yaşayamadıkları duyguyu bugün bu salonda hep beraber yaşamışsak salonda oy veren vermeyen değil. Bütün yayıncı arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
RATEM'in 2001 yılında kurulduğunu hatırlatan Gündoğan, birliğin yaklaşık 24 yıllık geçmişinde biriken sorunların farkında olduğunu belirterek yayıncıların haklarını korumak ve sektörü daha güçlü bir yapıya kavuşturmak için yeni dönemde birlik ve dayanışma içerisinde hareket edeceklerini dile getirdi.
Arkadaşlar, biz RATEM'i birlikte daha fazla büyüteceğiz.
Öte yandan Türk İnternet Medya Birliği de seçimlerin ardından bir tebrik mesajı yayımladı. Açıklamada RATEM Başkanlığı'na seçilen Vedat Gündoğan ile birlikte yönetimde yer alan TİMBİR Başkanı Doktor Süleyman Basa ve yeni yönetim kurulu tebrik edildi. Radyo, televizyon ve dijital yayıncılığın ortak sorunlarına çözüm üretme noktasında RATEM ile işbirliğinin artarak süreceğini bildirdi. RATEM'de başlayan yeni dönemin yayıncılık sektörüne yönelik önemli adımların atılmasına katkı sağlaması bekleniyor.